Burada hükümetin suçlanacağı şey elbette ki bu afete koşmamış olmasıdır. Bir kenara, asıl suçlanması gereken şey yıkılacak binaların inşa edilmesine müsaade edilmiş olmasıdır. Bu İstanbul'da da bu şekilde devam ediyor. O yüzden ne yazık ki şu anda ülkemizde yaşayacağımız herhangi bir felaketle mücadele edebileceğimiz herhangi bir altyapı yok. Baktığınız zaman bir gece ansızın gelebiliriz deyip komşuları tehdit edenler üç gün boyunca Hatay'a inemediler. Ve insanlarımız soğuktan donarak canlarını yitirdiler, hayatlarını kaybettiler. On binlerce bina yerle bir oldu ama bakıyorsunuz vefat sayısına geldiğinde sayılar bize on binlerce binadan elli bin insan olarak anlatılıyor. Bunu böyle söylemelerinin sebebi de ne biliyor musunuz? Enkazın altındaki bedenlere ulaşmayı dahi beceremiyorlar. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Yani şu anda Türkiye'de can emniyetimiz yok. Mal emniyetimiz yok. Bakın iktidarın bir iş yapma modeli var. Ne bu iş yapma modeli? Hani çok övünüyorlar ya, biz yollar yapıyoruz, binalar yapıyoruz, köprüler yapıyoruz, alt geçitler yapıyoruz. Burada uygulanan model yap işlet devret modeli. Burada ne çıkıyor biliyor musunuz? on liralık işi adam geliyor sana yirmi beş liraya mal ettiriyor. Ondan sonra geliyor devlete bunu devrediyor. O da otuz yıl sonra, kırk yıl sonra kim öle kim kala, belki de bir daha da devretmeyecek. Şimdi öyle bir iş yapma modeli çıkıyor ki karşımıza, hepimiz bu işten zarar ediyoruz. Ama biz hükümeti eleştirirken, ekonomik manada da eleştirirken hiç bunlara girilmiyor. Niye girilmiyor? Çünkü herkesin o sermaye ile bir hesabı var. Yani o işletmeleri yapan, o yolları yapan sermayeden herkesin bir beklentisi var. Biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak ne diyoruz? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hiçbir sermayeye ihtiyacı yoktur. Bu milletin hiçbir özel sermayeye ihtiyacı yoktur. Çünkü biz kendi varlığımızla zengin bir milletiz zaten. Kendi varlığımızla bir şeyleri inşa edersek ne olacak?
Depremlerde o binalar yıkılmayacak. O yapılan otoyol, otoyollardan, köprülerden milyarlarca dolar boşu boşuna para bizim cebimizden çıkmayacak. Bakın bundan yirmi yıl sonra yaşayacağımız bir vatan bulamayabiliriz. Bu tehdittir ve bu gerçek bir tehdittir. Ülkemizi bekleyen reel bir tehdittir. Bizim yaşadığımız Anadolu coğrafyası bütün dünya ülkelerinin bir şekilde gözünü diktiği bir coğrafyadır. Hiç hayal kurmamıza gerek yok. Hiç hesap etmemize gerek yok. Bundan on beş yıl önce Suriye'ye gitseniz ve orada Şam'da, Halep'te bir vatandaşa on sene içinde senin ülken yaşanmaz hale gelecek deseydiniz, dalga mı geçiyorsun derdi. Kimse size inanmazdı. Libya'ya gidip aynısını yapsaydınız hiç kimse size inanmazdı. Irak'ta aynı şekilde. Ama bölgenin durumu ortada. Bunun Türkiye'de yaşanmayacağının garantisini bana kim verebilir? Veya Ukrayna'ya gitseydiniz, Kiev'de bir vatandaşa deseydiniz ki beş sene içinde burada yaşayamayacaksın. Düşman tankları gezecek senin sokaklarında. Ne diyeceklerdi size? Hiç kimse buna inanmayacaktı. İhtimal bile vermeyecekti. Şu anda bizim adalarımız işgal edilmiş. Müttefikimiz dediğimiz Amerika'nın tankları adalara indirilmiş. Çevre ülkelerimize indirilmiş. Namluları bize döndürülmüş duruyor. Ben gidip bunlarla savaşalım demiyorum. Ama bunlara önlem almamız gerektiğinin de farkında olmamız gerektiğini söylüyorum. Türkiye bir tehdit altındadır arkadaşlar. Türkiye yaşamsal bir tehdit altındadır. Türkiye her an işgal edilmek istenen bir ülkedir. Bu olacak olmayacağı tartışmıyoruz. Bu istenir. Bu topraklar kıymetlidir. Hani hep anlatılır ya, şimdi dizileri de çekilir. bin sekiz yüzlü yılların sonunda ikinci Abdülhamit döneminde bir Osmanlı vatandaşına da denseydi ki yirmi yıl içinde senin ülken işgal edilecek, buna da hiçbir Osmanlı vatandaşı inanmazdı. Şu anda aynı durumu yaşıyoruz. O yüzden önlem almanın vaktidir. Dolayısıyla bütün bu önlemleri alabileceğimiz, elimizin en güçlü olduğu yer neresi? Sandık. O zaman sandıkta bizi düşünmeyenlerle, ülkesini düşünmeyenlerle, vatanını üç kuruş menfaati için her türlü durumda, ortamda meze edenlerle hesaplaşacağımız yerde hesabı keseceğiz. Ve gençler, burada en büyük iş size düşüyor. Niye size düşüyor? Bak hep anlatıyorum. Deprem oluyor.
Bu bizim koca koca insanların yaşını başına almış tecrübe abidesi, hayattan nasibini almış insanların yaptığı binalar çöküyor. Binanın enkazına kim koşuyor? Gençler koşuyor. Sel oluyor, dere yataklarına evler yapıyorlar. Sel alıp bu evleri götürüyor. Kim koşuyor oraya? Gençler koşuyor. Diyorlar ki deprem oldu, pandemi oldu, şöyle geldi, böyle gitti. Kimin gidip geldiği yerleri kapatalım? Gençlerin gidip yerde, geldiği yerleri kapatalım. Üniversiteler kapansın. Gidiyorlar ekonomik kararlar alıyorlar. Güya ülkeyi çok zenginleştirecekler. Ondan sonra bir enflasyon patlıyor. Bir döviz şoku yaşıyoruz. Faturasını kim ödüyor? Gençler ödüyor. O zaman bütün her şeyin faturasını biz gençler ödeyeceksek, kardeşim o sofrada biz yiyelim. Yediğimizin faturasını ödeyelim. Gençlere bu iş düşüyor. Başkasının yediğinin hesabını ödememize gerek yok. Bu toprakların yarınlarında biz olmayacak mıyız? O zaman o yarınları bırakın da rahat rahat biz inşa edelim. Siz istediğiniz ülkeyi inşa ettiniz ve ülkenin geldiği son durum bu. Emin olun sizden daha kötü bir Türkiye oluşturmayız.
Burada değil.
Bitiyor şimdi.